Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel dekoratif mini bir çiçek yapacağız. Şöyle üç buçuk numara tığım, herhangi bir ipe ihtiyacımız olacak. Tüm kalınlıklardaki iplerle olur. Bluz daha kalın iplerle yapıp bluzlarınıza da dikebilirsiniz. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle sihirli halka yapıyorum iki kattan. Şu şekilde tığımın üzerine alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bu şekilde başı ilmekli olarak tığımı alıyorum. Şöyle bakın, şuradan da orayı elimde tutuyorum. Oradan da şu şekilde en son geçiriyorum arkadaşlar ipimi. bir, iki zincir çektim, devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kez aynı işlemi yaptıktan sonra şu şekilde bağladım. iki zincir çektim. Şu şekilde buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekiyorum burada, tekrar yuvaya indim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle iki zincir çektim, geri battım. Buraya ikili trabzanlar yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. iki zincir çektim. Yuvaya tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tek seferde yapılması güzel bir e, yöntem. İki kez uğraştırmıyor. dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde dolaşıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Bu da bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Şimdi iki zincir çektim. Tepeye geçtim. Bağladım. iki zincir çektim. Buraya tekrar bunu örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya hemen bunu bağladım. Ve çekiyorum arkadaşlar, ortasını sıkılıyorum. Evet, bakın çok çabuk, hızlı bir şekilde çiçeğimi bitirdim. Şöyle de ortasına bir tane boncuk koyarsınız ya da her ne isterseniz. Pratik, şipşak, harika bir çiçeğimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tüm kalınlıklardaki ip olabilir. Yün ip ve tığ kullanarak üç buçuk numara tığım var. Harika basit bir çiçek yapacağız birlikte. Şöyle hemen sihirli halkayla yapımına başlıyorum. Şu şekilde iki zincir çektim burada. Şöyle uzattım, aldım tığımı. bir, iki, üç, tepeye hep alıyorum. dört, beş, tepeye alıp boşluğa batıyorum. altı, fıstık yapar gibi. yedi, sekiz tanemi yaptıktan sonra tek seferde şu şekilde tığımdan çıkardım arkadaşlar.
İki zincir çektim, tepeye bir aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunun güzelliği tek seferde tüm sırasının bitiyor olması. İki zincir çektim, tepeye bir aldım. Geri geldim, şu araya battım. Bu birinciyi üç seferde çıkardım. Buraya üç tane zincir çektim. Şuradan geçirdim, kaydırdım. Devam ediyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. bir, iki, te, şeydekiyle birlikte bir, iki, üç, dört tane oldu. beş, altı, yedi tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim şimdi. Tepeye bir aldım. Tekrar boşluğa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tek seferde hepsini bir çıkardım. iki zincir çektim, tepeye bir aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığdan çıkardım. üç zincir çektim. Şöyle kaydırdım. Tepeye bir aldım. Devam ediyorum. Üçüncü ikili trabzanım, dördüncü, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikili trabzan yapmış oldum. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tek seferde şöyle çıkardım tığımdan. iki zincir çektim, tepeye bir aldım. üç seferde tığdan çıkardım. üç zincir çektim. Şuradan şu şekilde geçirdim. Üçüncü ikili trabzanım. dört, beş, altı, yedi.
Şu şekilde devam ediyorum. Toplamda sekiz tane olana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Sonda görüşelim yine. Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaşıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi altıncıyı da yaptıktan sonra bunu şuraya bağladım. Daha sonra şöyle ortayı bir toparladım. İki zincir çekiyorum. Yine aynı işlemleri yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle bunu içeri çekip yok ediyorum. Bu şekilde çok cici bir çiçek elde ediyorum. Başka renkte yapmıştım şöyle. Şöyle bunu buraya dikebilirsiniz de ya da boş olarak kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.